I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
Bu video aşırı derecede amatör çekilmiştir. Bilgilerinize.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine GörevZamanı serimizden devam ediyoruz ve yine aynı şeyler fakat görevlere yeni şeyler ekledim. Yani sıfırdan bir daha yaptım. Zaten bir önceki bölümü izleyenler biliyorlardır. Hemen isterseniz başlayalım. Döndürelim. Evet arkadaşlar. Geliyor. Bir kilo. Hesaplaşmada. Bu arada karakter like isteği geldi. Arkadaşlar bu video like atıp abone olmayı abone şimdilik olmayın da like atın. Yani görev geldi. Neyse devam edelim. Bir de abone iste. Oo, çok zor. 4 kill al. Hesaplaşmada. Yapamayacağız gibi duruyor. Ama denemekte fayda var. 4 kill al hesaplaşmada. Ben bunu Leon'la yapmayı düşünüyorum. Ama yine de şeyi çok fazla. Kupası çok fazla. Neyse. Evet. İlk önce iki tane yük alacağım. Tamam. Evet. Şimdi 4 kill alacağız ama çok, çok zor ya. Abi seninle mi uğraşacağım? Al, o da senin olsun. Seni alırım bak. Nita. Evet arkadaşlar, toplam 4 kill alamadım. Bir kill bile alamadım. Neyse bir çevirelim. Hemen. Görev değil. Kupa düş. Şöyle yapalım. 0 kupayla başlasak çok iyi olur. 15 diyorsun sen. 15. 15 kupa düş.
Tamam. Ama çok kötü oldu ya. Bir dakika. Şu an kaç? 70 diyelim. Ben bir 15 kupa düşüp geliyorum. 6 kupayı düştük. Bir 6 daha düştük. Ve bir kupa daha düştük. Son 2 kupa daha kaldı. Evet arkadaşlar. Şimdi 5 kupa daha düştüm. 6, 18 kupa düştük yani. 3 kupa daha şey oldu. Aa, yeni görevler geldi. İyi, artık El Primo ile oynarım ben. Evet. Şimdi tekrardan aynı kupa düşe mi geldim ya? Göreve gelecektim. Döndürelim hemen. Abone iste. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen artık yani bu kadar kupa düşüyorum. Yani en azından emeğime değsin. Yani. Tamam, tekrar kupa düşü geldim. Yani göreve gelelim tekrar. Ben şunları bir çıkartayım bir dakika. Düzenleme diyelim. 4 kill almayı falan yaptık. 4 kill al, tamam. Hemen çevirelim. Ve 5 kill al. Ya 5 kill nedir? 5 kill akıllara... Aha bir... Evet. 5 kill zaten alamayacağız. Ama yine de denemekte fayda var. Daha 4 dakika olmuş video. <laughs> 5 dakika. Neyse. 5 kill almak zaten yani çok da mümkün bir şey değil. Evet, öldük. Evet, 1 aldık. 1. 4 kill daha kaldı. Ama çok zor abi yani. Mümkün değil.
Evet. Hop şöyle de bir daha atalım. 2 kill. 2 kill. Mümkün değil abi. Bunu yapmak mümkün değil. Yani her yiğidin yapabileceği bir şey değil. Kupa düşe gelelim. Evet. Şimdi bastık ve artık yani hadi. Evet, güvercin. Üf, 25 diyorsun abi. 25 nedir? 25 nedir? Üf. Neyse. Artık yapacağız, ne yapalım. 25 kupa daha düşersek zaten bana ne kalıyor ki? Neyse. Arkadaşlar 10 dakikayı tamamlamak için buranın birazını koyacağım videoya. Neyden düşelim? Kasması kolay bir şeyden düşmek daha iyi oluyor. Hep olan Leon'a oldu valla. Abi kupa düşük karakter seçemiyorum. Bence şeyden düşelim abi. Rico'dan. Güvercin. Gider misin artık? Ha, anlıyorum. Ben geliyorum. Güvercini kovduğumuza göre devam edebiliriz. Evet. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ya da 10 dakikayı tamamlamak için şey yapmayayım ya. Durun ben kupa düşüp geliyorum. Direkt 6 kupamızı düştük. Evet. Bir 6 daha düştük. 12. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Tekrar. Bir görev daha yapacağız muhtemelen. Evet. Bibi'nin sopasıyla birlikte 18 kupa daha düştük ve bir tane daha altılık düşmeliyiz. Evet. Frank'le birlikte 6 kupa daha düştük. 24 kupa düştük. 25 diye. Niye 25 düşmedi falan diyenler. Bir önceki görevde 3 kupa daha fazla düştüğüm için. Evet. Devam ediyoruz.
Şu anda biz kaç kupa düştük? 40 kupa. Süper. Evet, reklamlar. Hatta şunları da bir düzenleme yapalım. Birinci ol gelmedi. 5 kilo al geldi. Allah'ım inşallah bir kilo al çıkar ya. Kupa kasmak cidden basit bir şey değil yani benim için. Bilmiyorum. Abi 2 gol at. Savaş topunda. Birinci ol hesaplaşmada. 2 kilo atmamızı istiyor. Onda neyle atacak derseniz. Frank iyidir ya. Savaş topunda, değil mi? Evet. 2 gol at. Ama bir şey diyeceğim de. Abi bak. Diğer kaleye at diye bir şey dememiş ki bak. Bir dakika. Bak. He, anlıyorum. Abi diğer kaleye at diye bir şey yazmamışım ben. Kendi kaleme atarım. Abi vallahi çok mantıklı işler yapıyorum da. Gol yemeyelim de. Hı. Evet. Evet, güvercin. İnşallah güvercin <gasps> diye sesler gelmiyordur ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Püf. Evet. Tamam. Şimdi kendi kaleme yürümeliyim abi. Abi yürümeme bile izin vermiyorlar ya. Bu Türkiye'nin sonu ne olacak? Bu arada arkadaşlar bugün galiba 12'si. Evet.
Golümüzü de yedik. Aha, yemedik. Yemedik. Hop. Ühü, attım bak. Birinci golümü attım. Son bir abi. 10 saniyede. 10 saniyede. 9 8 7 6. Evet, attım. Hayır, atamadım ya. <laughs> Abi yap. Abi yapma ya. Nasıl atamam? Evet. Kupa düşelim. Arkadaşlar lütfen. Abi bir 25 daha geldi ya. Bir 25 daha geldi. Ah, vallahi sıfır. Vallahi sıfır. Süper. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada 35 kupa düştük. Ne 35'i? 40 kupa düştük ya. Hadi şeylerle birlikte 45 kupa düştük. Çok. Bu arada serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.